Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. First Blood oynayacağız arkadaşlar bugün. Ben Ata. Hadi başlayalım dilerseniz arkadaşlar. Ben on iki levelim. Önceden oynamıştım bu oyunu. Hop bir iki seri öldürdüm arkadaşlar. Bir adam gelmişti, o yüzden onu öldürmüştüm. Arkadaşlar bu oyunda biraz proyumdur. <laughs> Küfürlenmek gibi olmasın. beş seri öldürme. Hop altı seri öldürmeyi alırım. Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bayağıdır video gelmiyor. Video çekmiş bırakacaktım aslında. Ama yine de devam edeyim dedim ben. İşte sıkıldım, çekeyim dedim. Şöyle bir bombayı salladım. Tahin pekmez al. Şunu da geri. Oha, yardımcı verdi Allah aşkına ya. Ya bizim adam hiç öldürmüyor ki. Ne işe yarıyorsunuz siz ya? Allah. Bu elde bitmek üzere. Çok geç başlamışım ben de. Allah benim silahımı alıyor ha. Taklaya gibisin böyle. Bıçağım nerede lan benim? Ya salak öldüremezsin ki beni böyle. Lan o benim de. Evde bir oyun kazanan umutları vardı. Oh, çok otuz dört lira ne ya arkadaş. Arkadaşlar ben de on iki levelim, önceden başlamıştım oyuna. Ama sonradan videosunu çekmeye karar verdim. Adım da Takla Baba. Evet. Hop şöyle izin ver ve başladı arkadaşlar asıl mücadelemiz. Hop. Şöyle birini... Aa mermi bitti aga. Ya mermi bitmese var ya. Gebertirdim oğlum seni. Gebertecektim. Arkada mı? Yok, kimse yok burada. Nerede oğlum bunlar? Bizim base'e baskın mı yapıyorlar? Oğlum silah bu isabet ettirmesi sinir ya. Gıcık oluyorum bunu isabet ettirmelerine. Adam arkadan öldürüyor. Şöyle öldürürüm hepsine. Hop. beş seri öldürmeyi aldım. altı öldürmeyle birinci takımım. Hop. Nereye kaçıyor? Nereye kaçıyor? Arkadaşlar bir de dost kanalımız Mert T V'ye abone olabilirsiniz. Çok güzel bir kanal arkadaşımız. Arkadaşım kanalı. Arkadaşlar bazı tanıtım videoları ondan, onun sayesinde gördüm. İşte abone ol butonu falan. Onun sayesinde öğrendim arkadaşlar. Intro kapak resmi falan yapan şaheser de odur arkadaşlar. Söyleyeyim. Ve üç seri öldürmeyi alırım. Arkadaşlar unutmazsam kanalı, o kanalın linkini koyacağım.
O on bir öldürmeyle takla baban harikalar yaratıyor. Arkadaşlar ikinci bölüm de gelecek. Onu da hızlı çekmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar Mert T V, T V ile de çekeceğiz arkadaşlar. Başka konuklar da olabilir. Söyleyeyim bunu yine baştan. Hop. Oha ya. Arkadaşlar. Yardım et. Ya hayvan herif. Ne salak adam ya. M dört A bir buzum var benim eski silahımda. Mal ya bu takım vallahi mal. Aa gitmiş bir de benim silahımı almış bize. Ya da onda gerçekten vardır. Al ben de seni kurtarmam lan. Hah, kesin bunu silahını almıştır o. Çok iyiyiz. Sıkıntı yok. on altı öldürme. on altıya altı gidiyorum. Arkadaşlar inanmayabilirsiniz ama bir oyunda yetmiş kişi öldürdüm. Orada o kadar proydum. Ya yetmiş ya da altmıştı, öyle bir şeydi. Yok. altmış ya, ya elli, elli de olabilir, altmış da olabilir. Hatırlamıyorum. Biraz elliye yakın tutuyorum. Allah aşkına mermi bitti ya. on sekiz öldürme. Ama ben o zaman nasıl öyle bir öldürme yaptım? Çünkü Acemi kanalında oynuyordum. O kadar proydum ki orada. Acemilere karşı. Pro acemiye karşı. A F K Noob'a karşı. Noob kendini patlatır. Hop. Lan. Yok artık ya. Oğlum mutlaştım iyice. <laughs> Oha. Nasıl headshot verdi öyle ya? Hop. Hop. Ya arkadaş. Çok sinir oldum. Adamlar ölmüyor. Al. Ay. Seri iki öldürme yaptık iyi ki. Hadi gebersene şunu. Lan o, ge-, gebermiyor bebe ya. Hani az kalmıştı ya. Lan bizim benim silahımı mı aldılar yine? Lan bizde de A F K var ya. Noob gelir buna bomba atar, o da ölür mü yoksa? Hmm. Arkamdan tarıyor. Ya Allah'ım ya. İki tane salak gelmiş oraya. Bu kim lan? Noob.
Bizim bu adam ne yapıyor Allah aşkına ya? Bak bir de adamlar üstüme çekiyor. Hayret öldürdü. Lan iki tane karakterli adam gelmiş onlara. Hadi. Of. Adam ölmedi. Lan mermim bitti. Öldürdüm herhalde o. Ölmedi mi? Yuh. Ben öldü sandım, arkasına bıçakla öldürdüm silahımın bıçağıyla. Arkadaşlar videoya bir yirmi like gelmesi iyi olur. İsteriz. Gelirse ikinci bölümü hiç uzatmadan çekeceğim. Yani uzatmadan derken hızlıca hemen çekelim. Hop. Ah. Bıçak. Bıçakla dalıyor. Dur. Uf, öldüremiyorum. Yine de otuz beş öldürmem var. Oha, yardımcı verdi durmadan. Oğlum öküz gibi yardımcı saydı duruyor. Hayvan gibi yardımcılarım var. Kaç tane? dokuz taneymiş. Hayvan gibi değil işte. Şöyle bomba sayıp sallayacağım. Hı, işte. Hop tara. İşte. Aa, kesin şuradan gelecek. Çünkü tarama sesleri var orada. Sen öldürene kadar ben öldürdüm adamı. Nereden vuruyorlar ya? Ya noob musunuz oğlum siz? Vallahi nooblar ya. Bak. Arkadaşlar Mert T V kanalında da bir First Blood videosu gelecek. Bir inşallah. İkimiz beraber çekeceğiz. Onun kanalına çekeceğiz. Kendi kanalımızda da çekeceğiz. Oğlum çok pis ölmeye, ölmeye başladım. Lan yardımcı saldırı verdi ya. Ben tarayayım adam öldürsün değil mi? Oğlum ben onu öldüreceğim. Yeter. Aha kazandık. Ah yanlış şey oldu. Arkadaşlar çok iyi bir like istiyorum. Arkadaşlar bu bölümlük bu kadar yani fazla bir uzun çekmeyecektim. Bir dahaki videomuza görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.